Yemeyeceksin mi?
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilin bakalım biz Pars'ta bugün nereye geldik? Babası, Pars, ben Adana'da Şırdancı Bedo'ya geldik, değil mi Pars? Biz şırdanla bumbar yiyoruz. Pars onları sevmediği için full et suyla mercimek çorbası içiyor. Arkadaşlar yasak olduğu için şey yapamıyorum ama o kadar çok insan var ki burada. O kadar fazla insan var ki herkes, yani boş masa yok diyebilirim. Herkes boş masa için bekliyor, değil mi Pars? Çorba nasıl?
Çok güzel.
on üzerinden.
On.
Şırdan nasıl?
Mükemmel.
Mükemmel değil mi? on üzerinden?
Kesinlikle on.
Kesinlikle on. Evet, kesinlikle ben de bumbar seviyorum. Ben on üzerinden yüz veriyorum. Şırdancı Bedo'ya çıkın çıkın gelin. Reklam yaptık bu arada, değil mi?
Evet.
Evet.
Reklam değil, reklam değil.
Görüşürüz.
Hayır, reklam yaptık bir nevi, onu söylüyorum. Bildiğin reklam yaptık. Kendi paramızla yiyoruz ama bildiğin en güzel reklamı yaptık.
Görüşürüz. Ben unutma. Like atmayı unutma. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.